Evet sevgili dostlar, seride heyecanlı bir şekilde cevaplarımızla karşınızdayız. Şimdi bu sefer farklı bir soruyla geliyoruz. Yani bundan önceki bölümlerde işte en iyi santraforlarımızı söyledik, en iyi kaleciler, orta sahalar vesaire bir sürü soru cevapladık ama şimdi farklı bir yere doğru gidiyoruz. Tabii her zaman olduğu gibi Bermuda Futbol Üçgeni'nde görmeye alışık olduğunuz ben, Kadir ve Yağız karşınızdayız. Hoş geldiniz dostlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Selamlar.
Evet. Şimdi sorumuz bu sefer değişik. Hayatınız boyunca izlediğiniz, aklınızda kalan üç tane maçı söyleyeceksiniz abi. Sorumuz bu. Tabii ki bu soru sadece size değil, bana değil, aynı zamanda sevgili izleyicilerimiz de cevaplarsa çok sevinirim. Ya bu maç benim hiç aklımdan gitmiyor, iyi ki izlemişim dediğim. Bu arada illa olumlu olmak zorunda değil. Onu da söyleyelim, olumsuzları da yazabiliriz. Ya da bir anekdot olarak arada hani onları da zaten biz de söyleriz. Bu maçta aklımda aslında ama üç tanesini seçmek zorundayız. Burada ben çok pişti olabileceğimizi düşünüyorum. Onu söyleyeyim.
Muhtemelen.
Ama yaşlardan dolayı pişti olamayacaklarımız da olacak.
Olmayabiliriz.
Evet. <laughs> O da var yani.
Olmayız bence.
Malum benim biraz daha yaşlı olmamdan kaynaklı. Sizden daha farklı şeyleri de izledim. Şimdi sevgili Kadir'le başlayalım o zaman. Abi izlediğinde aklında kalan ilk maç hangisidir? Öyle diyelim.
Dediğin gibi o kadar çok maç var ki şu an söyleyeceğim maça rağmen aklımda bir dünya maç geçiyor.
Çok abi yani tabii.
Şu an bile geldi yani aklıma. <laughs> Ama bir maç var ki abi gözümü kapatsam hani hafızamı silseler bile tek pozisyonda hatırlayacağım maç. yetmiş saniyede iki gol. Galatasaray üç, Real Madrid iki.
Ah lan.
O efsane maç.
Aynen.
O, o maçın yeri bir bambaşka yani.
Fatih Fatih Akyel mi orada iki tane sol ayağıyla orta yaptıydı ya?
Hani
O maç mıydı o?
çok eskiye gittin.
O da benim, benim yaş, yaş ortaya çıktı.
O kadar eski değil.
Hayır, o da ayrı bir anekdot bu arada. Konudan kopmayalım.
Sol ayağı mıydı? Sağ, sağ ayağı.
Hayır işte Fatih Akyel sağ bek oynuyordu ama sol ayağıyla iki tane düzgün orta açmıştı.
Aynen. Sol ayağıyla.
O yüzden <laughs> dedim. Bu daha geri bu arada, doğru. Tamam, karıştırmayayım ben.
Yok, o, o, o çok eski olanı.
Aynen.
O çok eski olanı. En güncel olanı var olsaydı eğer finale yürüyeceğimiz o muazzam sene
Aynen. Ya şey diyebilir miyiz o zaman? Real Madrid'i orada da lobiciliği yine kurtardı birazcık da aslında yani. Real Madrid her zaman Şampiyonlar Ligi'nde abi torpilli ya, ben söyleyeyim yani.
net bir şekilde.
Kimse kusura bakmasın.
Kralın takımı abi.
Heh, tam ben diyecektim, ağzına sağlık. Kralın takımı her yerde korunuyor yeri geldi mi. Hoş, topçular da Arsenal'de elediği için mutluyum o yüzden bir yandan. Onu da söyleyeyim burada.
Ya o, o yıllarda şeydi ya, bütün Barcelona olsun, büyük takımlar olsun Galatasaray'a karşı hep kullanıyordu zaten.
Öyle abi yani, genel anlamda öyle.
Genelde öyle oluyordu yani.
Ama farklı bir hikayesi olabilirdi o maçın. Dediği gibi Kadir'in yani yolumuz çok açılabilir diyeceğim.
Yani net bir şekilde Real Madrid elesen finaldesin abi.
Evet.
Belki de alabilme şansın var yani.
Yani Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi finali bahsediyoruz yani.
O gazla o gazla kimse tutamaz.
Tabii o gazla bizi de biliyorsun yani, gazla çalışan bir millet olduğumuz <laughs> için zaten.
Ç- Çeyrek finalde yani deplasmanda iki tane penaltın verilmemiş.
Aynen. Hı.
Hani yediğin goller zaten Absürt fauller falan var öncesinde. E içeride yediğin ilk gol offside. Çok da bahsetmeye gerek yok herhalde.
Ah be. Ah, aynen.
Üzücüydü. Ama bir yandan da muazzam bir keyifti o maçı izlemek.
Ya tabii.
yetmiş saniyede iki gol. Ki hele
Tabii o, o gururu bir yandan hissetmek güzel. Bir Türk takımının öyle olması. E sen de o takımı tutuyorsun. Tabii ki keyif verici ama bir yandan da işte e, travmatik bir etki de bırakıyor insanda ister istemez.
ama e- eleneceksen bu şekilde eleneceksin. Yani o
Tabii her zaman diyoruz. İyi oynayalım, elenelim abi. Yapacak bir şey yok. Futbol sonuçta ikisinden birinin eleneceği bir maç. Yani bu, bu iş böyle zaten.
evet.
Biri üzülecek. Güzel tercih. Eyvallah. Ya sen ne dersin buna?
Benim için de bir travmatik bir maçtan bahsetmek istiyorum. Bazıları için travmatik değil, güzel hikayesi olan bir maç. Bazıları için, benim gibiler için travmatik hikayesi olan bir maç. Ama nereden bakarsan bak Avrupa futboluna damga vurmuş bir maç. Özellikle Premier Lig'e. iki bin on bir iki bin on iki sezonuydu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. City'nin işte kaç yıl, kırk yıl sonra şampiyon olduğu maç ve <laughs> son dakikalarda gözü yaşlı ayrıldığımız bir maçtı United'lı olarak.
<laughs>
O maçı hatırlarsınız işte City'nin ki son dakikada Queen's Park Rangers'ı yenmesiyle avarajda şampiyon olması.
Aynen.
O maç dediğim gibi çok travmatik bir maçtı.
Ya tabii stiller için güzel.
Ee, biz gibi.
Ya futbol adına güzel. Sonuçta böyle hikayeleri seviyoruz ama tuttuğun takımın bu anlamda kaybetmesi tabii üzebiliyor.
Aynen, aynen.
Ama fu- futbolda biraz bu yüzden heyecanlı değil mi Yazım yani?
İlk,
Bu yüzden seyir zevki yüksek oluyor işte.
aynen öyle.
Güzel bir tercih. Ben, hepimizde farklı şeyler bırakan maçlar var. Bir de biraz önce dediğim gibi tabii yaş farkından dolayı yakalayamadığımız bazı kardeşlerimizin maçları var. Kadir'in <laughs> mesela yakalayamadığı benim için en kritik maç.
Evet.
Abi çok maç sayarım tabii. Bir sürü maç var ama. Abi yani bir kere oraya birinci sıraya şeyi yazacağım yani. Bir Galatasaraylı olduğum için, bir Türk olduğum için. Yani Galatasaray'ın Arsenal'le kupa finali abi yani bambaşka bir şey ya. Ulan bir de yani yıl, yıldızımız dediğimiz adam Hacı'nın agresifliğini biliyoruz lan. Yapma Hacı, yapma Hacı diyoruz. Tahrik ediyor Pötü falan. Şerefsizler, o Parlo vardı onlarda Pötü. Bunlar böyle tahrik edebilen profesyonel oyuncular. Hacı düşme bu tuzağa dedikçe gidip bir de on kişi bıraktı. Bülent'in kolunun çıkması. Thierry Henry'nin o kafa vuruşunda yani daha önce yayınlarda da söylemişimdir. Siz de biliyorsunuz. Abi gözümü kapattım. Yani ben dedim gol dedim ya, gol yani. Bu ortayı gördüm sağdan. Henry'yi bomboş gördüm. Böyle bir profildeki bir adamın onu atmaması imkansız. Kaleyi bulacağını biliyorum da birçok insan gol demiştir ya. Gözümü kapattım, tekrarlarda gördüm abi ben gol dedim, kafamı eğdim babamla. Abi kafayı bir kaldırdım, sesi duyuyorum böyle, Tafara ne yaptın diye böyle çıldırdım abi. Acayip bir atmosfer. Ayrıca penaltılara gittiğinde dünyanın en iyi bitiricilerinden mesela Davor Şuker gibi adamların, Vieira gibi heriflerin ayağının titremesi, o topların direklere takılması, bizimkilerin büyük bir cool'lukla böyle Popescu gibi, gibi adamların çatır çutur Ergün'ün falan çat çut penaltı atması.
Abi muazzam bir hikaye ya. Bu tarif edilemez. Futbol bu yüzden güzel. Bir de böyle senin için gurur verici bir şeyse bambaşka bir şey. Dediğim gibi yani iki bin yılı malum on yedi Mayıs iki bin.
Tabii.
Ben işte o tam böyle şey yaşlarındayım yani. on altı buçuk, on yedi buçuk falan işte. Tam yani böyle zaten direkt bayrağı mayrağı alıp biz burada Ankara'da işte o zaman da Seyran Bağları'ndaydım.
Meydanda.
Tunalı'ya indik abi. Bayrağı mayrağı aldık. Hep de anlatırım. Bütün takım taraftarları abi. Fenerlisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, Trabzonlusu. Bütün herkes Türk bayraklarıyla sokaklara inmiştik abi. Acayip güzel bir duyguydu. Hayatımda yaşadığım en mutlu olduğum anlardan biridir yani cidden. Yıllarca da gururunu taşıdık. Bunu söylemişken de ama şu detayı da söyleyeyim. Bu kadar gurur duyduğumuz bir şeyin üzerinden yirmi beş yıl geçip başaramamamız da yine bu da bizim bence ayıbımızdır. Türk spor kamuoyuna söylüyorum. Birbirimizi yemek yerine bunlardan daha çoğunu hikayelerimizi arttırabilirsek, özellikle genç kardeşlerimiz de bu duyguları hem milli takım açısından hem kulüplerimiz açısından çok daha mutlu oluruz diyelim.
Aynen.
O notu da söyleyeyim. Kadir ikinci maçına geçelim o zaman. Hadi bakalım.
İkinci ve üçüncü maç olarak çok maç var aklımda. Çünkü keza büyük bir ihtimal pişti de olabileceğimiz maçlar var. Milli takım maçları keza hani ya da on üç on dört Gerrard'ın ayağının kaydığı maç ki forvet muhabbetinde Suarez'in o çılgın attığı sezon dediğim sezon bu sezon olması lazım bu arada.
Tabii. Ah lan oğlum çok travmatik gerçekten. Olabilir.
Şimdi hatırladım.
Evet.
O maç var. Juventus maçı var. Keza yine Galatasaray'ın. Maç çok. Maç çok. Fakat bunların içinden birkaç tanesini özellikle seçmemiz gerekiyor. Çünkü bizim için iz bırakan maçları bahsediyorsak abi benim ikinci sıramda on altı on yedi Barcelona Paris Saint-Germain.
Aynen. O şey beş dört altı heh, dönüşte.
altı birlik, altı birlik Neymar'ın kafasında Barcelona'yı bitirdiği o maç var abi.
Aynen.
Muazzam oynayıp ertesi sabah bütün haberlerde Messi'yi gördüğü o harika maç var ki yani inanılmaz bir şeydi. O maçı canlı izledim. Yani inanılmaz bir şeydi ve ilk maçtan sonra büyük ihtimal Barcelona'lar bile umudunu yitirmişti. Birçoğu belki de takip bile etmedi bu ikinci maçı. Çok saçma bir şey ya. Ben farklı bir vatanda doğmuşum. Farklı yaşamım var. Farklı kültürüm var. Asla şey düşünmedim ben. Barcelona bu maçta elenecek, evine gidecek gibi bir düşüncem olmadı benim. Aksine Barcelona'nın buradan çıkabileceğini düşünüyordum ben ve öyle oldu ve o ana tanık oldum. Hani altı bir gibi muazzam bir skor ki gol yedikten sonra bile çoğu herkes bitti falan demişti hani.
Tabii abi zaten fark yemişsin ilk maç. Bir de üstüne geride başlıyorsun maça.
O zaman deplasman kuralı vardı ya bir de yani inanılmaz bir şeydi o ana tanık olmak ya.
Tabii yani kolay değil. Ha şunu söyleyelim ama mesela o maçla ilgili şeyi de hatırlıyorum. Yani hakemlerin de çok iyi maç yönetmediği şey var.
Evet, etkisi vardı.
Yalan diyemem. Ben de hatırlıyorum çünkü.
Etkisi vardı net.
Hakemler de birazcık Barcelona'yı destekler şekilde bir iki kararları var. Okey ama bu yine de hikayenin büyüsünü ve büyüleyiciliğini etkilemez diye düşünüyorum abi.
Var var. Maalesef.
Yani hakemlerin de illa bir şeye etkisi olacaksa böyle inanan insanlara etkisi olsun. Ben öyle o taraftayım yani. Çünkü futbol böyle güzelleşiyor. İnanmadığın şeylerin iki tane manyağın inanıp onu gerçekleştirmesiyle futbol güzelleşiyor. Güzel bir tercih. Mesela ben ona alternatif hani belki bilmiyorum Yağız yazdı ama şey de acayiptir ya. Ajax Tottenham finalini hatırlıyor musunuz? Abi Lucas Moura mesela çıktı manyak buz Kesti herkes ya.
Evet.
Ortalık yıkıldı. Çok garip bir maçtı. İlginç yani.
Ajax Tottenham yarı finalde bu arada.
Çok. Yarı final ha, eyvallah. Yani çok ilginç böyle maçlar var abi. Yani böyle gitti dediğin maç iki manyak çıkıyor. Aslında belki hani daha erken olduğu için söylemeyeceğim. Benim öyle aklımda bir maç daha var. Yağız Bey iyi bilir. Ama şimdi Yağız'ın ikinci tercihini alalım, sonra söyleyeyim ona.
Evet, yani dediğiniz gibi ya çok maç var hikayesi olan. Aralarından seçmek zor oluyor tabii. Yani aralarından ne kadar seçmiş olsak da diğerleri söyleyeceğimiz maçlar kadar damga vurmuş Türk dünya futboluna diyelim. Özellikle bizim için damga vurmuş bazı maçlar vardı. Benim söyleyeceğim iki bin sekiz <laughs> Çek Cumhuriyeti maçı.
on beş Haziran iki bin sekiz Nihat, Nihat.
<laughs> Ya iki sıfırdan abi.
Bir de orada şey var değil mi Yağız? Yapma Volkan, yapma Volkan.
İnanılmaz.
Evet.
<laughs> Tuncu.
Oyuncu değişikliği hakkımız da kalmadı.
Tuncu, aynen Tuncay'ın üzerine beş beden büyük gelen e, kaleci şeyini giyip <laughs> garibimin.
Ya abi, abi hikaye dediğim böyle olur işte ya.
Aynen abi, muazzam hikaye.
Acayip bir şeydi ya.
Ki Hırvatistan maçı da öyle.
Şimdi sen dedin madem hani bunu konuşalım. Çünkü pişt oluyoruz burada. Benim de ikinci tercihim bu maç abi. on beş Haziran dediğim gibi iki bin sekiz. Yani maçı <laughs> geride giderken abi Nihat Kahveci'nin ya o topu önüne alıp vuruşu var ya, üf. Topun girişi, evet yani o direğin oraya çarpıp girişi.
Hepimiz dışarı çıktı sandık ya.
Abi acayip bir duygu ya. Futbolu bu yüzden seviyoruz işte.
Ben orada hissettim ama yani Nihat'ı bildiğim için nasıl toplara vurduğunu, abi al da vur bir tane diyorsun yani sürekli Nihat'a.
Tabii.
Bir oturt şu topu ayağını.
Ya sen de çok sen de çok izlemişsindir.
O gol, o top aynen Nihat, aynen Sociedad'da, Villarreal'de, özellikle Villarreal yıllarını çok izledim onun.
Sociedad'da o vuruşlarını falan.
O yüzden abi Nihat'ı biliyorum. Abi yeter ki top gelsin, vur abi vur diyorsun. Sonunda geldi. Ya yok böyle bir sevinç yoktu ya. Hiç umutsuz olduğun bir maçtan tutup da bir mucizeyle bir galibiyetle ayrılmak çok gurur vericiydi. Çok keyifliydi.
Çok çok güzel. Çok güzel bir duygu. Hala günümüzde özellikle şey telifleri de şeyde herhalde o daha çok veriyor, o yüzden söyleyeyim hani reklam gibi olmasına. A Spor ara ara milli maç dönemlerinde biliyorsunuz maçın tamamını veriyor abi yani sürekli gece özellikle banttan. Hala aynı duyguları hissediyorsun abi izlediğinde. Kaç yıl geçti üzerinden. Çok acayip ya. Fatih Terim'in sırılsıklam olmuş gömleği meşhur. Birbirlerine koşarak sarılmaları. Tuncay'ın böyle işte dediğim gibi üzerinde bol elbiseyle kaleci şeyiyle oraya buraya koşmaları ki eldiven bile kocaman geliyor falan.
Aynen.
Çok acayip, acayipti ya. Yani çok acayip bir maçtı gerçekten, etkileyici.
Çok ikonik bir maçtı evet.
İkonik bir maç diyebiliriz bizim tarihimiz açısından, ikonik bir maç yani net.
Net bir şekilde.
Güzel bir tercih. Dediğim gibi zaten benim de ikinci tercihimdi. Burada pişti olduk. O zaman hızlıca Kadir'in üçüncü tercihine gelebiliriz.
Yani üçüncü tercihte de çok düşündüm. Özellikle şey çok aklımı kurcaladı. iki bin on dört Dünya Kupası önce Neymar'ın sakatlandığı Kolombiya maçı, ardından gelen Almanya hezimeti.
Ah lan. Olumsuz anlamda evet mesela büyük bir travma
Ee,
Evet.
evet, inanılmaz bir travmaydı.
bırakacak bir maç ya.
Bir maç var ki o maçta mükemmel bir andı. Özellikle ilk maçtaki hezimetten sonra gelen o geri dönüş on sekiz on dokuz Cüneyt Çakır'ın yönettiği Liverpool dört Barcelona sıfır.
Üf, o da harbi.
Yani hani evet, hızlı korner.
Şeyi orada kullanmıştı değil mi Arnold? Korner taktiğini yaptıkları hızlı korner taktiği.
Or Origi'nin attığı gol, evet.
Aynen. Oradaydı. Doğru hatırlıyorum.
Yani ilk maçta da Messi'nin inanılmaz ötesi bir golü var.
Çok güzel.
Net bir şekilde estetik olarak tarihe geçecek bir goldü o. Frikikten attı. Baraja on kişi koysan yine gol olur. Kaleye üç tane Alisson koysan yine gol olur. Öyle bir goldü o yani.
Ama
O maçın geri dönüşü de bir bambaşkaydı. Onu da canlı izledik. Düşününce hani şeyi de yazabilirdim. Liverpool'a aşık olduğum maç. Ufacıkken hatırladığım maç. iki bin beş İstanbul finali.
meşhur final aynen.
Yani o da olabilirdi. Ama bu on sekiz on dokuz maçı mükemmeldi ya. Özellikle bir de hani Cüneyt Çakır yönetmişti o maçı.
O da ayrı bir bizim için bir gurur kaynağı tabii ki temsil olarak.
Yani müthiş bir andı ya. O, o geri dönüş anlatılacak bir şey değil hani.
Aynen.
Muazzam bir zevkti o maçı izlemek.
Aynen öyle. Yağız Bey senden de alalım.
Ama Kadir'in bahsettiği gibi eğer Kadir yeterince kendini biliyor olsaydı o zamanlar bu maçların hiçbirini koymayıp iki bin beşi koyardı.
Net bir şekilde.
Ee, nitekim ben koyuyorum.
Bu arada net koyar, net, net koyardı yani tabii ki.
Nit-, ni-, nit-, evet, nitekim onun yerine ben koyuyorum. O yüzden bu seninle de pişti olabiliriz belki. Belki sen de koymuşsundur bilmiyorum ama abi o maç bambaşkaydı ya. Bir de İstanbul'da olması. Ya hatırlayan herkesin gözünde en ikonik maçlardan biri olması. Hatırlamayanların da geriye dönüp aa bu neymiş acaba deyip de bakıp da hayran olduğu bir maç diye düşünüyorum. O yüzden abi akılda kalan maç deyince en başta ilk üçe koyabileceğimiz maçlardan biri mutlaka olmalı yani.
Şimdi kes. Kesinlikle katılıyorum. Güzel bir yorum. Zaten Kadir de sen de dediğin gibi işte orada yaş farklılıklarımız devreye giriyor abi. Futbolu daha farkında izlemek ayrı bir konu. Ben, ben yoksa işte beş altı yaşında da tribüne gidiyordum. Babam götürüyordu, hep anlatıyorum. Şimdi ben İtalya doksanı da izledim abi altı yedi yaşındayken ama aklımın tam futbola daha çok düştüğü zaman işte atıyorum Amerika doksan dört benim için daha şeydir o yüzden. Futbolu izlediğim, gerçekten keyif aldığım, anlamaya başladığım.
Alexi Lalas.
Aynen. O zamanlar çok daha farklı hissettiriyor. O yüzden hani Kadir'in yaşı aslında yetiyor ama o küçükken izlemekle birazcık daha futbolu sevip izlediğin yaş çok fark ediyor. O yüzden ben de burada yine Yağız'la pişti olacağız. Benim de ya ikonik dediğin zaman abi ilk yarı üç sıfır. Yeniliyorsun. Karşına Milan var zaten. Normal bir takım da yok yani. Hayvan gibi yıldızlar
Muazzam
Efsane Milan var
kadrosu.
bir kadro.
bir de.
Efsane bir
Efsane Milan.
Efsane Milan.
Milan var. Yani hayvan gibi bir kadro. Sağ bekin sakatlanıyor. Gerrard sağa geçiyor. Ben onları da çok iyi hatırlıyorum mesela o detayları da. Yani adam zaten hani vefakar bir kaptan, fedakar bir adam. Gerrard anlatmama gerek yok. Yani adam baktı sağ bekte adam yok. Oraya geçiyor bilmem ne. Kıçını yırtıyorlar abi. İkinci yarı maçı üç üçe bir çeviriyorlar. Abi böyle bir şey yok ya. Öyle bir an yok ya. Var ya çıldırdık izlerken yani. Ve bunun İstanbul'da olması bizim <laughs> için olimpiyat stadında olması. Onlar da çok garip. İlk defa bir final yönetiyoruz. Hani bizim ülkemizde oluyor falan.
Evet.
Çok ikonik, çok güzel renkler. Hani ülkenin de durumu o zaman daha farklı. İstanbul daha güzel. Turistler deli gibi orada burada dolanıyor. Bir sürü videolar var. Eğleniyorlar. Taksilerle stada giden Liverpool'lu taraftarları falan hatırlarsınız. Taksilerden dışarı çıkmış bira içerek giden.
Aynen.
Yani çok güzel görüntüler. Bir de bunun sonunda böyle bir üç sıfırdan geri dönmek.
Felaket bir şey. Gerçekten çok ikonik bir maç. Yani o yüzden burada biz de pişti olacağız abi. Kaçarı yok bunun.
Maalesef.
Yani benim maalesef hani yaştan kaybettim.
Sen yaştan yaştan kurtaramıyorsun abi. Yoksa di- direkt direkt yazarsın yani.
Yoksa ilk sıra net bir şekilde ya.
Tabii ki. Bir de Liverpool'lu olman ayrı bir şey yani. Direkt yazardım, bunu biliyoruz.
Vesile olan maç işte yani.
Ama işte ona bakarsanız Galatasaray, Arsenal de işte izleyemedim mesela yaştan.
Muazzam. Tabii ki.
Ben onu gördüm mesela işte. Onu nasıl yazmayacağım abi yani. Deliye döndük ülkece mecbur. Burada biraz onun yaşın avantajını kullandım ben diyeyim. Ama üzücü üzücü de bazı şeyler söyleyeyim Kadir mesela.
Maçlar çok fazla maç var ya. Şey Baggio'nu ayakta ölen adam Baggio.
Ya ben, ben onu izledim mesela.
Peşinden heh,
Canlı izledim abi. O ayakta yıkılışını izledim herifin yani.
İlhan Mansız'ın uzatmalarda attığı gol.
Oo, Senegal'e mi atmıştı altın golü?
Yani aynen altın gol. Hani devamından çok fazla maç var.
Çok var. Çok var.
Gerçekten o Sevilla Fenerbahçe, David David yani.
Bir de bak. Heh. Abi mesela ya aklıma Chelsea Chelsea aynen.
Sevilla değil pardon Chelsea. Chelsea.
Chelsea.
Sevilla maçı da efsaneydi. Hani Chelsea
Bu arada o maçta efsane.
E, aynen o da
maçı.
Volkan Volkan manyak işler yapmıştı.
öyleydi.
Benfica maçı hezimet.
Aynen. Bir sürü var. Bak olumlu olumsuz şeyi de söyleyeyim kapatırken programı. Bir, en üzüldüğüm, hani bir Türk olarak üzüldüğüm. Çünkü bizim takımlarımıza her zaman hor görüyorlardı. Ivan Bebek'in anasını bellediği maç abi yani Fenerbahçe'nin.
Tabii.
Net buna hep üzülürüm yani. Bir içimde uhde kalır mesela. Her zaman da derim bunu. Bariz bir şekilde yani hakkımızı yedikleri bir maç olduğunu düşünüyorum. Onun dışında bir Galatasaraylı olarak sen görmedin kardeşim ama mesela Fenerlilerin yıllardır gurur duyduğu altı sıfırlık maçı izledim oğlum ben.
Bir şekilde bence.
Ertesi gün okula gittim yani.
He, aynen.
Mesela bir Galatasaraylı olarak zor bir şeydi ama yani işte bak yani yapacak bir şey yok.
Maalesef, maalesef ben de izledim. Evet.
Bundan kaçamıyoruz tabii işte. Yaşlı olunca böyle oluyor.
Çok fazla, çok fazla ya.
Bir maç söyleyeceğim abi kapatırken. Belki dedim Yağız'ın aklına gelmiştir o. Abi Bayern Münih bir sıfır önde. Şampiyonlar Ligi finali.
Aynen.
United'la oynuyor. Bugün Beşik...
doksan dokuzu mu diyorsun?
Evet doksan dokuz. Bugün Beşiktaş'ın İzlemedin aynen.
Onu ben izlemediğim için şey yapmadım.
Bugün Beşiktaş'ın başında olan, teknik direktörü olan Solskjaer oyuna giriyor. Sheringham'la beraber iki dakikada Bayern Münih'i darmaduman ediyorlar abi. iki dakikada maçı iki bir yapıyorlar. O sessizliği anlatamam stat'taki var ya. O ağlamaları gözümün önünde gördüm yani böyle. Böyle bir şey yok abi. Buz kesmişti ortalık yani. Çok acayip bir maçtı. O da sonu acayip dramatik biten bir maç yani.
Yine şey Bayern Chelsea maçı.
O
Tabii.
Drogba.
O da var.
abi dünya dünya tarihinin en ikonik maçlarından işte o yani birkaç tane maç der, sayarsan o onlardan biri yani o da.
Aynen. Kesinlikle. Güzel güzel maçlara değindik. Güzel anılar biriktirmişiz. Nicelerine diyelim. İnşallah da dediğim gibi yayının ortalarında da söyledim. Bizim Türk takımlarımızı da Avrupa'da ve milli takımımızda tabii ki Avrupa'da daha başarılı olduğumuz, dünyada daha başarılı olduğumuz yerlerde görürüz umarım. Hepimizin ortak paydasının bu olduğuna inanıyorum gönülden. Ağzınıza sağlık. Çok keyifli oldu yine.
Evet.
Bu arada şey de ekleyeyim ya.
Hadi ekle bakalım.
Son son maç Trabzon Inter.
Aynen. Ah be abi işte.
Yani güzel maçlar, güzel maçlar gerçekten.
Aynen. Bunlar da bu arada bizi videolarda izleyen arkadaşlar, yayınlara da gelirseniz Bermuda Futbol Üçgeni'ni bir aksilik olmadığı sürece pazartesi günleri yapıyoruz. Hatırlatayım hemen. Yayın, canlı yayın dışındaki videolarımızı şuradan video çıkar. Ee, oradan diğer içeriklerimizi takip edip izleyebilirsiniz. Ufuk'un hazırladığı içerikleri. Onun dışında canlı yayınlara da bekleriz. Sosyal medyadan bizi takip ederseniz sevgili Ufuk size bildirimler atıyor hangi gün yayınlar olduğuna dair. Bol bol gelin, her şeyi, anıları, futbolu doyasıya Bermuda Futbol Üçgeni'nde konuşabiliriz. Şimdilik bizden bu kadar. Yorumlara siz de aklınızda kalan maçları yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.